Palamasyon var bu kanalda.
Önce Will Smith mi tokat attı yoksa Çağrı mı Samet'e tokat attı?
Çağrı
Önce Çağrı abi tokat attı.
Çağrı.
Bir dakika. Önce karısı hakkında espri yapan Chris Rock'ı tokatladı. Olay başkaymış diyenler e, uzman moderasyonumuz. Olay başka mı değil mi onu bir araştırabilir misiniz ya? Şimdi yüklenmeyelim adama. Ne kadar başka?
Tabii hemen bakıyorum.
Ben anlatayım mı olayı?
Olay bizim bildiğimizden başkaysa Yağmur.
Ne biliyorsun?
Ee,
<laughs> Hiçbir şey.
Smith evli.
Herkesin bildiğini.
Karısı da orada.
Şöyle, e, karısının bir rahatsızlığı var. Saç e, saç kıran mı ne, öyle bir rahatsızlığı var ve saçlarını kestirmek zorunda kalıyor.
Tamam.
Chris Rock da bununla ilgili espri yapıyor. Daha sonra e,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. K M Only, ben tüm olayı biliyorum. Amerika'daki insanların tepkilerini de anlatayım demiş. Gel D C'ye K M Only. Konuyu bir çözelim. Noel abi dördüncü ay kutlu olsun. Gel abi onu oradan anlatalım. Evet, saç kıran hastalığı var. Yağmur.
Ha, anlatayım mı? Sunucu da bununla ilgili şaka yapıyor. Başta Will Smith gülüyor ama sonra karısı böyle surat asınca kalkıyor, tokat atıyor.
E tamam zaten biz
sonra benim kadımın benim karımın adını ağzına alma sakın bir daha falan diye bağırmaya başlıyor. Bu yani olay.
Onu biliyorum da bilmediklerimizi sordum. Hani olay bildiğin gibi değil yazan oldu çünkü.
Ha, ben o yüzden sordum ya ne biliyorsun diye.
Bunu, Bunu bilse bilse kim bilir biliyor musun Çağrı?
Kim bilir?
Deli Oğuz bilir abi.
Harbiden bilir.
Doğru.
Bunu sadece Deli Oğuz bilir. Bütün ayrıntılarıyla.
Karısıyla açık ilişki yaşıyor, bir de sürekli başka kadınlarla. İyi yani.
Onun bununla bir alakası yok ya.
Dil yazı D M'den bağlanmak istiyormuş. Alma. Yok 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 yok. Yok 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 yok.
G I. Jane two, can't wait to see it. All right? Uh-oh, Richard. <laughs>
Çok kuru gibi geliyor ya.
Oğlum bak bu, bu tokattan sonra bak gülüyor mülüyor ya.
Bak en başta o kadının tepkisi de kurgu gibi geliyor bana. Karısının.
This, Fucking mouth. Wow, dude. It was a G I Jane joke.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
I'm going to, okay? <laughs> I could, oh, okay. That was a greatest night in the history.
After party görüntüsünde bayağı gülüyorlar, eğleniyorlar. Lan böyle kurgu mu olur hocam ya?
Şey diyorlar bir de, Oscar töreninin bayağı izleyicisi düşmüş, reytingleri çok düştüğü için bunun yapay bir şey kurgu olduğunu söylüyor çoğu kişi de.
Ulan tamam da kurgu yapsan bir ton, bir ton adamla kurgusunu yaparsın zaten. Böyle böyle mi kurgu yaparsın?
Lan tokatı gördün mü? Taktiksel bir tokattı.
Tokat öldürmeye yönelik bir tokattı.
Yumruktu direkt ya.
Normal bir tokat değildi yani.
Yumruk tokat arası bir şey atıyor ya. Ortaya karışık.
Geriliyor bir de pat diye geçiriyor.
Bak haberi yokken.
Oh, wow.
Ya vurduktan sonra bir de böyle fotoğraf veriyor ya eli oradayken. Onu anlamıyorum. Will Smith neden o kadar kitle kaybetmek istesin ki? E tepki almıştır evet.
Ne kitle kaybetmesi ya. iki milyon tweet atıldı.
Will Smith just smacked the shit out of me.
Ödül alıyor bir de sonrasında zaten.
Going to, okay? That was a greatest night in the history of television.
<clears throat>
Okay.
Denzel said to me a few minutes ago, he said, at your highest moment, be careful, that's when the devil comes for you.
Arkadaşlarımız zaten otuz yıllık. otuz yıllık arkadaşlarsa baba ne olacak yani şaka yapmışsa? Orada vurulur mu adama? Kurgu değil de açık ilişki yaşamış olmaları da bizi de ilgilendiren bir şey değil. Ama yine de
Şiddetle çözüm değil ya.
hani bir tokatta ne bileyim yani Oscar gecesi anladın mı hani? Yani seni izleyen, örnek alan belki birçok izleyicim var hani. Biraz bunun sorumluluğuyla hareket etmek. Açık ilişkinin açık büfe gibi bir şey mi? Yok kanka, bizlik bir şey değil. Açık ilişki şey ya işte. Kadın da istediğiyle birlikte olabiliyor. Erkek de istediğiyle birlikte oluyor. Sonra en son yine birlikte olabiliyorlar. Ayrılmıyorlar yani.
Bağlılık yok.
Bağlılık mı yok? Artık biraz böyle...
Yok, tam öyle de değil. Başka şeylerin de tadına bakalım ama biz
Öyle ya, bağlılık yok.
Bağlılık yok değildi.
birbirimizden de ayrılmayalım.
Ha, swinger tarzı.
Swinger
Öyle de değil.
Yok hiç, hiç olmadı.
değil abi.
Değil değil. O hiç değil.
Nuri.
O hiç değil. Yani diyorlar ki biz birbirimizi seviyoruz ama dışarıda bir ton tadına bakılacak şey var diyorlar yani.
Böyle mini bir gavatlık <laughs> gibi bir şey yani.
Yo, bayağı swinger. Sen hayırdır, nereden biliyorsun? Hayır abi, açık ilişki öyle bir şey demek değil ki. Swinger de yap- yapmak zorunda değilsin ki açık ilişkide. Açık ilişkinin anlamını bilmediğim zamanlarda kız bana sormuştu ister misin diye. Ben de biraz vakit geçtikten sonra neden olmasın demiştim. Ama aileler tanışacak falan sanıyordum. İki ay sonra başka biriyle takılırken yakaladım. Meğer farklı bir anlamı varmış.
Kötü yoldan öğrenmiş.
<laughs> Açık ilişki ister misin? Ya valla geçmiş olsun bro. Swinger ne abi? Swinger ilişki e, sırasında e,
Hadi açıkla Nuri.
Ben dümdüz açıklarım bu arada.
yer değiştirmek olarak açıklayalım. Yer değiştirmek. Ama sen nasıl bir yer değiştirmek? Yani işte Ataşehir'den
Aldım verdim.
Ben seni yendim.
Aynen öyle. Aldım verdim, mantıklı.
sen çiftlerden biri Ataşehir'den işte Mecidiyeköy'e gidiyor. Mecidiyeköy'deki Ataşehir'e geliyor gibi de olabilir. Odalar arasında değişiklik de olabilir. Swinger partileriyle meşhurdur. Takas yöntemiyle. Kadınlar kocalarını, kocalar kadınlarını değiştirerek e, bu dünyevilik, <laughs> bu bu yalan dünyaya <laughs> Ramazan'ın da gelmesine sayılı günler varken <laughs> bu üç günlük dünyada, anladın mı? Daha fazla nasıl bir haz alabiliriz? <laughs> Büyük bir yanılgı, büyük bir işte efendime söyleyeyim. <laughs> Ne demiş? En iyi tanımı bu. Acıkınca evde yemek için geri dönmüyor, dışarıdan karnını doyuruyor demek. Ya evde dışarıdan söylüyorlarsa?
Tamam işte yine açık ilişki.
Jim Carrey'nin yorumu. Ya Jim Carrey'nin ben sana yorumunu söyleyeyim yani. Rezalet falan demiştir Jim Carrey, anladın mı? Çünkü gerçekten rezalet yani. Sen kimsin lan dalayarak oraya çıkıyorsun, tokat atıyorsun. Hayırdır amına koyayım yani. Madem karının ağzını adını ağzını aldırmayacaksın, getirme o zaman kimseyi burada yanında. Kadın veya senin gücünün altında hareket edecekse ben ben bu adamın karısı olsam ben rahatsız olurum abi. Hayırdır derim ya, sana ne amına koyayım. Tokatlık bir durum varsa ben kendim atarım yani tokatımı. Yanlış mıyım ya? Benim yanımda böyle bir alfalığa falan gerek yok yani derim. Nasıl konuştum kızlar? <laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim ya.
Bir de gerçekte olanı söyle bir de.
<laughs> Onu var, onun kafasını böyle tak!
<laughs>
<laughs> Ha, o şekilde. Bence abi öyle ya. Hani kocam diye de yani.
Aynen, aynen. Bence de aynen.
<laughs> Kocam diye de yani beni savunmasına gerek yok ki abi günün sonunda. Instagram aynı sinemalardan e, Instagram hesabını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ricky Gervais geçen sene daha geçen sene miydi? Daha ağırlarını yapmadı mı abi bu adamlar? Bunların mizah anlayışı da bir garip ya. Her türlü şaka yapıyorsun. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Hani böyle bir şey yapmış diye de ne bileyim ya. Bu yoruma Twitter takip edilebilir abi. <laughs> Ha, öyle mi? Çağrı, senin karına laf etseler ne yapardın? Ya burada laf etmek değil ki. Burada adam gülüyor. Ne yapardım? Ben de komik bulduysam gülerdim. Buradaki reaksiyon adamın karısına baktıktan sonra verdiği ayrı bir reaksiyon. Adamın kendi başına verdiği reaksiyonda gülmüş. Baksana abi. Bak adam.
Richard, Jada,
E bak.
Jada,
Gülüyor baba.
I love you. G I Jane two, can't wait to see it. All right?
Bak güldü, kahkaha attı.
Ama şey bir gülüş abi. Yani siktim belanı gibi.
Sikeceğim belanı aynen.
Yok, bana öyle gelmedi ya.
Yo, hiç bana da öyle gelmedi. Tamam, burada yani karısının modunun düşmesinden sonra adam modu düşüyor.
Uh-oh, Richard.
Adam da makara yaptığını zannediyor burada işte. Öyle bir sıkıntı var. Bana da sahte gibi gelmedi ya. Ya belki ilişkilerin esnasında böyle daha duygusal bir ana denk gelecek bir konudur. Belki yeni bir mevzunun üstüne gelmiştir. Bilemiyorum. Normalde yapılmaz yani, anladın mı? Yapılmamalı. Şiddet yanlısı mıyız oğlum? Baktığın zaman. Evet mi? Tövbe yarabbim ya Resulallah. Hiç komik anlara bakalım Light Edit.
Bir de benden gelsin be chat size be.
Oğlum çok sıcak ya. Çok sıcak ya.
Çay olsa harareti alır.
Abi Mert klimayı açmış.
Karaman götünü sikeyim.
Çağrı seyirci oynamayı bırak kanka.
Yuh. Oha.
Ya Doğu Kane.
Oha!
Bak şimdi kanka dur bak. Seyirciye falan oynamıyorum oğlum. Ben burada düşüncem neyse sana onu söylüyorum. Seyirciye oynasam ne olur, oynamasam ne olur. Günün sonunda yani makara muhabbetteyiz burada da. Şimdi şöyle bir şey var. Ben madem sen ısrar ettin diye ben ekstra açıklama yapacağım sana. Şimdi bak. Burası neresi? Oscar. Doğru mu? Oscar törenindesin yani. Sen zaten eğer buraya çıkıyorsan var yani sen şu an o yorum bana yapıyorsan ben bir şey diyemiyorum yani. Sen sonra diyorsunuz yani sen zaten işte göz önünde olarak bütün her şeyi kabul etmiş sayılıyorsun falan deniyor yani. <clears throat> Burada Oscar'dasın. Tokat sence de birazcık çağ dışı kalmamış mı yani? Sadece soruyorum sana. Hani hafiften. Yani eline mikrofonu alıp bir daha benim karım hakkında böyle bir espri yapmanı veya şaka yapmanı istemiyorum. Yaparsan da ananı sikerim senin de diyebilirdi mesela, anladın mı? Laf sokulabilirdi yani, anladın mı? Yani tokat atması falan filan gerek yok. Ya da madem illa kafayı taktı, tören sonu, tören, törenin sonunda dövsün. Yine illa şiddet yanlısıysa. Bu adamın da çünkü burada görevi ne biliyor musun? Buna diyorlar ki ya gelenlere takıl. Şaka da yersiz. Gelenlere şey. Hani karısı kanser falan olsa belki oradan böyle bir duyar mı falan durumu olsa o zaman evet. Zaten belki de o zaman öyle bir şaka yapmaz. Şiddet çözüm değil.
Şaka ağır bir şaka değil bence.
Vurmak yerine vurmak yerine yarrağını yalayabilirdi. Ya o da çok başka bir bakış açısı yani. Bambaşka bir bakış açısı tabii ki. O kadar da hani öyle de ceza vermesin de <laughs> amına koydum bak konuyu nereye getirdi ya. Ha, adam hasta olduğunu bilmiyormuş. Bak ne oldu şimdi? Adamın günahını almış oldum ve adamı rezil etmiş oldu döverek. Belki de tarzı zannediyordu. Evet, hastalığını bilmiyormuş. Sen yalar mıydın Çağrı?
Dövülür yine dövülür ama çıkışta dövülür abi mesela. O konuda katılıyorum sana.
Ya dövül, dövülmeyebilir. Çekersin abi reklamda, tamam mı? Koçum sen hayırdır amına koyayım ya. Şaka mı yaptığını zannediyorsun? Yarak kürek şakalar yapma deyip bir tur atarı verirsin. Baktın reaksiyon geliyor, öyle dövülür. İlla dövülecekse yani.
Aynen orada bir sert bir çıkışı bir olay yaratırsın.
Heh.
Çıkışta döversin.
Kavgaya götürebilecek bir olay yaratırsın. Karşı taraf R yapmazsa da kavga edersin. Yani ben yine de abi e, Ferit'in Can Sungur'a boş yapma dediği sahneye de yorumlar mısın? Okey, o da Oscar kadar önemli bir an. O ne lan, hiç bilmiyorum, öyle bir şeyden haberim yok.
Bir dakika, onu hemen araştırıyorum. Öyle bir şey mi var?
Nasıl ya? Ben de bakıyorum şu an girdim.
Okan. Öyle bir şey mi var Okan?
Ya başta hiç gülmeyecekti o zaman da. Bir de şöyle bir efekt var, onu da söyleyeyim. O da yalan değil. Şimdi bu tarz komedyenler falan böyle gecelerde e, ekran önüne veya işte sahneye çıktığın zaman otomatik olarak bir gülümseme modunda bekliyorsun. Hani ne dese gülme modundasın ya. O o şey yani. Biraz o o ilk gülüş o gülüştür yani, anladın mı? Adam hani ne oldu? Ne oldu falan filan. Bu ne? Oğlum bu kaç sene kaç sene öncesi bu?
Ya ben de tam onu izledim. Ne oluyor dedim.
Dur.
Niye kilitledin?
Ne oldu ya?
Abi niye durdurdun?
Evet.
Niye durdurdun?
Ne diyor oğlum, anlaşılmıyor ki.
Evet.
<laughs> Boş yap.
Ha, orada diyor.
Ya burada gerçekten <laughs> demişler ki Can'a, abi sahneye çıkın, ilk başta kategorilere başlamadan önce biraz boş yapın denmiş. Hani yayıncılara
Delibine kavga etmiş, haberlere çıktı. At bakayım link. Biliyorum haberim var.
Ferit kalkıp tokat atsaymış yani lan bomba gibi düşerdi ya.
Bak heyecanlandığı şeye bak amına kodumun şiddet bağımlısı.
Harbiden de.
Öyle mi Mert? Gerçekten.
Benim kıyafetim hakkında bir daha konuşma. <laughs>
<laughs> Bu rahatsız bir çocuk. Harbi söylüyorum, rahatsız. Buna
Kıyafetim ağzına alma.
Kanat.
yükseldiği olaya bak hocam. Manyak herif ya. Maymun kavga izliyor diyor. <laughs>
Attım haberi.